Buyurunuz hocam. Efendim ihtilalcim ee, zenginim dedi. Kızıma dört plazık verdim. Sonra da dedi ee, baktım dedi rahatsızlandı falan. Durumu da müsait değil. Üzülmesi sıkıntıya sebep olmasın zaten dedi. E, onlara katılacak. Ben hediye ettim ona dedi. <laughs> Yeğenim dedi, dedi işte e, sonra dedi bir şey alacaktı falan. Altı altın da ona verdim dedi. Ee, altı başka bir şey yok. Hem bir de 20 gram e, var. 6 altı tane altın 7 gramdan 6, 7, 42 22, 62, 60 gram falan eder. <laughs> evet, dolayısıyla şey değil. Nisaba malik değil. Nisaptan düşmüş. Şimdi bu dinleyicimizin e, ifade ettiği bir şey var. Yani o söylediğinde benim anladığım kadarıyla her yeni aldığı şeyin üzerinden bir sene geçecek diye anlaşılmış. Ee, biz öyle anlatmadık onu. Ee, Dinleyicimiz bir altın almış ya da bir lezik, onun tarihini yazmış. İki ay sonra mesela bir daha almış, onun tarihini de yazmış. Hep bunların üzerinden geçen bir sene sonra gibi anlaşmış. Yani dinleyicimizin ifadesinden. Biz bunu Yok, anladık. Öyle, öyle anladık. Bunu anladık. Ee, hani. Dinleyicimiz belki öyle murat etmedi ama bizim anladığımız. E çünkü bu şekilde böyle anlayan çok oluyor. O öyle değil. Tarihini yazın siz demiştiniz diyor. Demiş. Tamam. Tarihini yazın dedik. Evet. O yanlış değil. Şimdi benim elime mesela e, diyelim ki hiçbir şeyim yoktu. E, bir atalira geldi. Ben bunu yazmayacağım ki. Beni zengin etmez ki 7.2 gram aldım. Efendim 5 tane geldi ya beş yıl, 35 gram eder gene zengin etmez 10 tane geldi 72 gram eder gene zengin etmez beni yazmayacağım bunu evet. yazmayacağım ama e, 20 tane geldi tamam zengin oldunuz zengin oldum hemen yazıyorum Ramazan-ı Şerif'in içindeyiz Ramazan-ı Şerif'in kaçı 17'si 17 Ramazan 1446 Hicri 1446 zengin olduğum zengin tarih. olduğum tarih. Ertesi sene 17 Ramaz 1447 1447 açtım hesabımı. Aa sonra hani ışığı gören geliyor hesabın. Altını gören gelmiş, altını gören gelmiş. Bizim e, 140 gram altın yarım kilo olmuş. Şimdi 140 gram geldiği zaman ben zenginim dedim tarihi yazdım ya ondan sonraki gelenlere ben tarih atmadım atmam gerekmiyor zengin olduğu tarih lazım çünkü bana. zaten zenginim. zenginim geldi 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 öyle e, devam ediyor sene içerisinde ben onların her biri yeni gelenlere tarih atmıyorum artık ben zenginim ne zamana kadar seneye 17 Ramazan yani 1447'ye kadar 1447'ye kadar e efendim e, e, seneye 16 Ramazan'da elime bir yarım kilo altın daha geçti. 16 Ramazan'da. E 17 Ramazan'da benim zekat günüm. Peki katacak mıyım bunu? Bir sene bekleyeceğim. Beklemeyeceğim artık. Ben zenginim. Ve ne kadar elimde var? Yarın yarım kilo bir, Yarım kilo da 16'da geldi. Etti bir kilo. Bir kilonu zekatını vereceğim ben. Bir kilonun zekatını vereceğim. Ya Mustafa Bey sen de çok zenginmişsin ya. Nohut gibi bir kilonuz eki bir kilo altın Kuyumcular için bir şey değildir de <laughs> yani on, onların çoğunu ben hediye etmiştim size ya. Değil mi? onu, onu, Ay Allah razı onu, onu ne zaman şekilde. söyleyeceksiniz evet. diye <laughs> dolayısıyla dolayısıyla benim zekat ben zeka şey zekat verme durumuna geçtim mi? Yani biz buna dine zengin diyoruz o da ya, bazen yanlış anlar. Şöyle dine zengin diye benim diyor namaz yok, yok, orucum yok. Ben dine fakirim diyor bazılar tamam mı? Öyle değil o yani. Manevi olarak. <laughs> Manevi fakir. olarak anlıyor. O da öyle değil o. Yani dinimizin bir kimseye zengin demesi. Yani 20 miskal altına olan dine zengindir. Bu 20 miskal altına ben ne zaman ulaştım? O tarihi yazıyoruz. Zengin olduğum tarih o ondan sonraki gelenleri artık şey yapmıyorum. Tekrar tarih falan atmıyorum. Gerek de yok. Lüzumu da yok. Lüzumu da yok. Mesela şimdi bu dinleyicimiz nisaptan düşmüş. İşte benim daha önce bir verdiğim vardı. Onun dedi zamanı gelince vereceğim. Bundan sonra hiçbir şey vermeyecek bu. Ne zaman? Yani şu anda hesabına bizim hesabı 6742 62 62 63 gram altını var. 60 gram. Diyelim ki ee, olur ya e, 40 gram bir yerden bir e, altın geldi. Veya 40 gram karşılığı para geldi. Ha o zaman işte bu dinleyicimiz tarih atacak. Niye? 40 gram altın gelince daha önce de 60 vardı. 102 gram etti. E, veya 110 gram etti. Neyse. E, yazacak. Ne zaman ne geçtim onu yazacak. Ondan sonra eee Dine zengin oldu artık. O zengin olduğu tarihe bakacak. Bu tarihten düşmediği müddetçe eline her yeni geçen için tekrar tarih atmıyor. Tarih atıldı ve bitti. Şu anda bunun tarihi atacak hiçbir şeysi yok. Duruyor. Ne zaman zengin oldu o zaman o tarih atacak. Ondan sonra eline geçenler için de tarih atmayacak. ve e, Elindeki mevcut olanın aynı şekilde şeyini verecek. E, Zekatını verecek şu anda zekat verecek durumda değil. Peki yani elinde mevcut olan derken zengin olursa eğer. Zengin olursa tabii. Evet, yani, yani şu, şu andakini ya. değil. Ha, o da yanlış anlaşılıyor değil mi? Siz öyle dediniz. De. Tabii biz öyle dedik. Osman Hoca öyle dedi. Sözünü yiyor musun? Yok. Yemiyorum yemiyorum canım. E, ben. Ne yiyeyim sözünü? <laughs> Aa söz yiyince oruç bozuluyor muydu? <laughs> Hocaya soralım. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.